Arkadaşlar tamam, sakin. Belki çekilişle kazanacağınız sıkıntı yok. Evet, lider diyor ki Barış buranın vallahi keyfini çıkarıyor ya. Vallahi keyfini çıkarıyor, baksana şuna. Ama adı üstünde Serindere, biraz su soğuk ama mutlaka ve mutlaka gelip burada ıslanın ve bu kanyonun keyfini yaşayın. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Öner, Gez Gör Anı Yaşa olarak bugün İzmit'teyiz, Serindere'deyiz. otuz beş kişilik bir grupla geldik buraya. Kanyonu gezeceğiz. Sizi güzel görüntüler bekliyor. Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Şimdi Serindere yürüyüşünü yapacağız. Bir de e, Kaan abiyle ben görüştüm. Onun ufak birkaç tane hediyesi var. Onun için bir oyun oynayacağız. Oyunu kazanan hediyeyi alacak. Oyunumuzun ismi Lider Diyor Ki. Lider diyor ki komutundan sonra söylediklerimi yapacaksınız. Eğer komutu dinleyen ve şey yapan olursa kazanmış olacak. Kural bu kadar basit. Hadi başlayalım. Arkadaşlar lütfen sağa dönelim. Sağa dönenler elendi. <laughs> Arkadaşlar tamam, sakin. Belki çekilişle kazanacağınız sıkıntı yok. Evet, lider diyor ki sağa dönelim arkadaşlar.
Kimse dönmez. <laughs> Herkes elendi.
Sadece sağa dönenler kazandı. Evet, diğerleri kaç kişi kaldı şimdi?
Evet, sağa dönmeyenler şöyle.
Evet, kimler kaldı? Gelen onlar biraz ortaya gelsin ki ayıralım.
Sağa dönenler mi?
Aynen, her şey kayıt altında.
Sağa dönenler ortaya gelsinler arkadaşlar.
Geldim abi.
Evet arkadaşlar, çok başarılısınız. Gerçekten. Bu arkadaşlar isterseniz biraz yanıma gelin. Evet, ikiniz elendiniz.
Lider demedi ama.
Bak sen beni şey yapma. Hayır. Zaten bu işin keyfi burada arkadaşlar.
Lider diyor ki bizim odak noktamız.
Ben Şeyma kazansın diye yaptım. Evet. Lider diyor ki oturalım. He? Lider diyor ki sola dönelim. Lütfen ayağa kalkalım. Lütfen sola dönelim.
Lütfen yanıma gelin.
Öğrenseydim bir hafta uyardım ya.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi bu dört arkadaşımız başarılı oldu. Kaybedenler için de de şu anda bir çekiliş yapacağız. Herkesin ismi var burada. Yani siz iki hediyeyi birden kazanabilirsiniz. Size en son hediyeyi tekrar vereceğim. Şimdi ona devam edelim. Evet, en küçüğümüz nerede? Al.
Okey takımı mı veriyor ya?
Çek bakalım.
Ufuk Çakır.
Ufuk Çakır. Evet.
Kim kim dedi?
Oo.
Ay Ufuk beş oldu.
Adamın şansı var. Ama ben Ufuk Çakır iki tane olduğu için bunu size takdim ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, alkışlıyoruz arkadaşlar. Alkışlıyoruz.
Elenenler arasındayım.
Sen de çekeceksin ya.
Evet. Şimdi o dört kişiyle ilgili şey yapıyoruz. İlk iki kişi gelsin bana. Evet, şimdi sağ veya sol yapacağız. Birini seçeceksiniz. Tamam, elendiniz. Diğer iki kişi nerede?
Ya böyle de söylenmez ki.
Yine, yine aynı arkadaş.
Hayır. Ufuk kazanırsa belki e, en son birine şey yapabilir. Şimdi siz yapacaksınız, en son finale kalan da bitireceğiz.
Haydi Şeyma, haydi Şeyma.
Kopya versek
bayağı iyi değilsin ya.
Adam başarılı.
Adam çok yanlış adama şey yaptı.
Hadi abi.
Hayır.
Allah Eşim aldı.
He? İsterseniz hediye edebilirsiniz. Size kalmış şey.
Yarışın yarışın ya. Kim?
<laughs> Evet. Siz seçin o zaman. Evet. Arkadaşlar kazanan. Evet, bravo.
Alkışlıyoruz Şeyma'yı.
Hakkında kazandın.
Evet. Şöyle yapalım. Bunu da alın. Tamam. Sen de gel. Eşinle de
Evet, kazananlarla.
Evet, şöyle. Sen de onun elini tutabilirsin artık. Evet arkadaşlar, kazananları tebrik ediyoruz. Bravo. Evet, şimdi yürüyüşümüze başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa bir konuşma yaptıktan sonra sayı yapıp devam ediyoruz.
Lider diyor mu?
Yok, lider bir şey demiyor burada. Burası biraz kaygan zemin olduğu için dikkat ediyoruz. Ee, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Normal şartlarda buranın yürüyüş zamanı Ağustos ayı. Suyun yüksekliğini bilmiyoruz. Yani suyun yüksekliği çok fazlaysa gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Üzülmeyin yani biz parkuru bitiremedik diye düşünmeyin. Evet arkadaşlar, hemen sayı alıp gidiyoruz.
Yusuf iki, Mehmet üç,
Yeşim dört,
Zeynel beş, Barış Argun altı,
Esat yedi, Özkan sekiz, Hala on,
Edip dokuz,
Sadi on bir,
Elif on iki, Yaren on üç, Şeyma on dört,
Mert on altı,
Gülçin on yedi, Melek on sekiz, Nuriye on dokuz, Sevgi on dokuz, yirmi, Arzu yirmi bir, Melek yirmi iki, Nurseren yirmi üç,
on altı.
Cüneyt yirmi altı.
Selim yirmi yedi. Ramazan yirmi sekiz. Yusuf yirmi dokuz.
Şanslı Ufuk otuz bir.
otuz iki.
otuz üç.
otuz dört. Şimdi bir toplu fotoğraf alacağız. Bir de Hamza da var pardon.
otuz beş. Ben de otuz beş.
otuz beş. Çevir, çevir abi.
Alayım mı böyle kendimi? <laughs>
<laughs> Tamam, otuz beş kişiyiz. Biraz kalabalığız. Çok zaten hızlı yürüyemeyeceğiz. Batonlarınızı alın derim yanınıza. Varsa, yoksa da tekrar uyarım arkadaşlar. Burası kafanızı vurursunuz. Normalde kaskla gelinebilen, gelinen bir yer olduğu için söylüyorum. Ee, biraz dikkat edin mümkün olduğunca. Yavaş yürüyoruz, acele etmiyoruz. Kanyonun keyfini yaşıyoruz. Evet, Serindere hakkını versin hadi. Herkes suya.
Islanmayan bizden değildir.
İlk şelaleye doğru gidiyoruz. Evet, şimdi şelalenin olduğu yere geldik arkadaşlar. Herkes burada fotoğraf çekilmeye çalışıyor grupla birlikte. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Mükemmel bir yer gerçekten. Herkese tavsiye ediyoruz. Tabii burada herkesin şöyle bir sorusu var işte, ayakkabıyla, deniz ayakkabısıyla mı gelelim diye. Bence normal kaymayan bir ayakkabıyla gelseniz daha iyi arkadaşlar. Çünkü deniz ayakkabısının olduğu yerlerde kayalar biraz batıyor. Ben normal ayakkabıyla yürüyorum, yürüyorum. Şöyle göstereyim. Benim tercihim bu. Bence bu şekilde yapmak en mantıklı olanı.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue.
Serindere tarafına, yani şelale tarafına doğru gideceksiniz. Burayı kullanmanız gerekiyor. Diğer taraf, kanyonun diğer kısmı. Burası neresi?
Serindere.
<laughs> Aynen.
Kupuların doğduğu.
Arkadaşlar valla keyfi görüyorsunuz. Evet, seke seke geliyorlar. <laughs> Cüneyt, nasıl, beğendin mi?
on numara hocam. Her zamanki gibi beni yine şaşırttınız.
<laughs> Aynen. Şimdi gördüğünüz gibi burada dizin üstüne kadar su geliyor. Bu dar kısımda. Tabii mevsimsel olarak bu değişebilir.
İşte Serindere'de yılanla karşılaştık.
Engerek yılanına denk geldik abi.
Ama zehirli yani.
Nereden biliyorsun? Dik mi kalmış?
Abi hep dik.
Bak abi bak, aha işte.
Sadece, sadece tetikte şu anda. Kimse
Aha.
Şöyle söyleyeyim, normalde zehirsiz olsa şu anda gitmişti.
yaklaştırmıyor, öyle kaldı.
Dizin üstüne kadar arkadaşlar suya girmeniz gerekiyor bazı yerlerde. Mecburen. Bizim ekibimiz burada keyif yapıyor doğal olarak. Gerçekten bayılmamak elde değil. Bunu özellikle dile getiriyorum ama. Baksanıza. Barış buranın vallahi keyfini çıkarıyor ya. Vallahi keyfini çıkarıyor, baksana şuna. Helal olsun sana Barış.
Poz verin.
Arkadaşlar şelaleye doğru ilerleyecekler. Diğer ekibi zaten önceden göndermiştik. Ee, şimdi yaklaşık beş kilometre kadar buraya geldik. Mecburen dönmek zorunda kalıyoruz. Çünkü ekipteki arkadaşlar zorlandılar. Buradan ileriye doğru gittiğiniz zaman da zaten şelaleyi görmüş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar bana en çok sorulan sorulardan biri de Serindere zor muydu diye sorular geliyor. Bence zor değil. Burayı zor yapan insanların gelip ıslanmamaya çalışması. Eğer ıslanmamaya çalışmazsanız, buradan keyif alırsanız kesinlikle zor bir parkur değil. Yani en azından beş kilometre içeriye girip bu güzellikleri mutlaka yaşamanız gerekiyor. Ama adı üstünde Serindere, biraz su soğuk ama mutlaka ve mutlaka gelip burada ıslanın ve bu kanyonun keyfini yaşayın. Şelalenin olduğu yere geldik. Tekrardan geri dönüşe geçtik. Biraz sonra sürprizlerimizle karşılaşacağız inşallah. Arkadaşlar şimdi şuranın şöyle de bir güzelliği var. İsterseniz buraya gelip piknik yapabilirsiniz suyun içinde. Sadece kanyona girmenize gerek yok. Ailenizle yapabileceğiniz güzel bir alan. Böyle adacıklar var. Suyun içine sandalyenizi koyun ve buradan keyif almaya başlayın.
Ayaklarımı hissetmiyorum ama efsaneydi.
Yorumları alalım. Edip abi nasıldı?
Süper.
Evet arkadaşlar memnun musunuz?
Çok.
<laughs> Çok.
Yorgunluğumuzdan belli olmuyor.
Ağustos'ta bir daha gelelim.
Evet, en önemli sürprizimiz. Mert, sen bugün bayağı kaza yaşadın ama hala yaşıyorsun.
Buyur abi. Dişi bir ayının saldırısına uğradım <laughs> arkadaşlar. Malumunuz biraz güreşmek zorunda kaldım. E, şortumu feda etmek zorunda kaldım ama gene de hayattayım.
Ama senin bir caziben var, hayvan ne yapsın?
Evet, ma, e, bu cazibe ayı da kapılmış olmalı.
<laughs>
Benim izimi sürüp beni abi yakaladı.
Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince size Serindere'yi, kanyonu göstermeye çalıştım. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.